Herkese merhaba sevgili Teknolojioku takipçileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özgür Çetin. Monster Notebook katkılarıyla hazırladığımız Oyun Canavarı programımızın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Şimdi bu programda Back four Blood isimli çok ilginç bir oyunu oynayacağız. Ee, çok güzel bir oyun. Neden güzel? Zombilere karşı savaşıyorsunuz. İsterseniz arkadaşlarınızla co-op dediğimiz modda dört kişiye kadar yine savaşmanız da mümkün ki aslında bence kişisel fikrim oyun bu şekilde çok daha eğlenceli oluyor, onu söyleyeyim. Tabii ki hikaye modu var. Tabii ki e, tekli olarak da oynayabiliyorsunuz ama asıl eğlence bir hani böyle arkadaşlarınızla konuşa konuşa, TeamSpeak yapa yapa konuşarak böyle ekip olarak e, savaşmanız ve işte zombileri yok etmeniz çok da eğlenceli oluyor. Bir kere şunu söyleyeyim, oyun on sekiz üstüne hitap eden bir oyun. O yüzden daha küçüklerin oynamamasını özellikle rica ediyorum. Oyunu isterseniz iki yüz elli T L gibi fiyatta satın almanız mümkün ama şöyle bir güzellik var. Back four Blood oyunu aynı zamanda Xbox Game Pass diye bir özelliği var. Biliyorsunuz Microsoft'un. Onu eğer o aboneliğiniz varsa e, oradan ücretsiz olarak hem Xbox'ınızda, ha benim Xbox'ım yok derseniz P C'nizde de oynayabiliyorsunuz. Hani eğer böyle ben bir iki ay oynayayım, üç beş ay oynayayım diye derseniz öyle bir abonelik alıp e, Game Pass aboneliği alıp oyuna iki yüz elli lira vermeden de denemeniz mümkün ki ben bir denemenizi öneririm. Eğer yaşınız on sekizden büyükse. Şimdi oyunun e, aslında daha önce benzerleri olmuştu. Left four Dead diye bir oyun vardı. Ona çok benzeyen bir oyun. E, bu oyunda dört kişilik bir takımınız var. Eğer siz tekli oynarsanız, hikaye modunda oynadığınız zaman bu takımda ki diğer e, üyeler e, şey oluyorlar. Bu dört kişi, diğer üç kişi daha doğrusu bot oluyor. Yani bilgisayarın size atadığı ve size yardımcı olan ekipler oluyor, kişiler oluyor. E, takım yaparsanız tabii takımlı da oynayabilirsiniz ya da online olarak rastgele birileriyle de oynayabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği de var. Şimdi oyunu açtığımızda hemen ekranda gördüğünüz gibi bir alanda gözlerimizi açıyoruz. Burada işte çeşitli şeylerimizi güçlendirebildiğimiz ve bu arada oyun Türkçe, bu arada onu söyleyeyim. Yani konuşmalar Türkçe değil ama yazılı, alt yazılı olarak her şeyi Türkçe oynayabiliyorsunuz dil seçiminden. Çeşitli e, ayarlarınızı, çeşitli işte kıyafetinizden tutun da birçok şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz.
I heard where you're going. We should talk.
Oyunda dört karakter var dedim. Bu dört karakterden siz seçim yapabiliyorsunuz oyuna başlarken. Hangisiyle oynamak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Tabii ki şöyle bir durum var. Oyunda çoklu oynarken, yani farklı insanlarla oynarken first come first get oluyor. Yani ilk gelen o karakteri almış oluyor. Diğerinden dört tane karakter seçiyorsunuz ama oyunun ilerleyen aşamalarında farklı karakterler de gelecek. Onu da söyleyeyim. Siz e, kabiliyetlerinizi arttırdıkça üç dört tane daha farklı karakteri seçebiliyorsunuz. Şimdi oyunun menüsünde hızlı oyun var, hikaye var ve sürü var. Bunların tamamı online seçenekler. Bir de tekli hikaye var.
Tekli hikayede ben birazcık oynamıştım. Şimdi bir birazcık daha böyle bir oynayayım. En azından siz de oyunu görürsünüz. Şimdi tekli hikaye devam et diyorum. Ben birazcık oynadım. Oyunda belli görevler var. Her bir görevde de bir güvenli oda var. Önce orada başlıyorsunuz. Orada silahlarınızı, işte üzerinize alabileceğiniz bazı ekstra itemlar var. Onları alıp, alıp alabiliyorsunuz. Belli bir para kazanıyorsunuz her bir şeyin. Oyun içinde de belli noktalarda paralar var. Onları kazanabiliyorsunuz. Ve bu o paralarla beraber silahınızı falan güçlendirebiliyorsunuz. Bir de oyunun içinde hani boss dediğimiz böyle karakterler de var. Şimdi normal zombiler var. Onlar size saldırıyor. Bir de boss tipinde farklı farklı iki üç tane karakter var. Onlardan birazcık uzak durmanız lazım. Kimisi patlıyor, kimisi size vuruyor. İşte çeşitli şeyler olabiliyor. O yüzden orada dikkatli olmanızı öneririm. Çöküş kartları var. Burada şimdi bir tane hani kart seçebiliyorsunuz. Bu belli bir özelliğinizi arttırıyor. Ben şu anda oyunu normalde bir karakterle başlamıştım zaten. Onunla devam ediyorum. Ee, söylediğim gibi dört tane, bakın Evangelo, e, Walker, Ann, Anne diye söyleyebilirim.
We've got a problem. The Ridden know we're here. There's no way we'll be able to get these people on the transports with that many infected around.
Bir de buradaki şu an benim kullandığım karakter var.
Hey, got this.
Şimdi burada sol üst köşede görüyorsunuz.
Distraction is my middle name. After destruction and disturbance.
Keith'imin barına git, kimse arkada kalmaz. Tüm temizlikçiler hayattayken bölümü tamamla. Kimseyi öldürmememiz lazım. Öldürtmememiz lazım. Bu arada biz hem kendimizi hem de etrafımızdaki diğer arkadaşlarımızı iyileştirebiliyoruz. Bunun için bazı paketler var. Bunları alıp mesela şimdi buradan mutlaka her bölümde oluyor bir tane. Bakalım burada var mı? Aa, burada yok. Şimdi buradan çıkacağız. Ha, şu varmış, varmış pardon. Şimdi buradan, buradan bir şeyler alıyoruz. Mesela ne var? Silahımızı geliştirebiliriz istersek. Takım cephanesi alıyoruz. İşte ne bileyim yanımıza burada varmış zaten. İşte boru bombası gibi çeşitli el bombası şudur budur filan da alabiliyoruz. Bazı şeyleri alıp hani oyunun içinde karakterimizi güçlendirebiliyoruz. Onu da söyleyeyim. Şu anda bir şeyler aldım ben. Tamam, silahım güzel. Bir de şöyle bir zopamız var. Zopayla e, zombileri patlatabiliyoruz. Şimdi çıkalım bakalım. Kapı burada. Haydi bakalım. Koman yiğitler diyorum ve operasyonu başlatıyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Haydi bismillah deyip açalım kapıyı. Çekilin yiğitler, koman. Evet, burada bunlar düşman değilmiş ya. Bunlar bizim arkadaşlarımız. Çıkalım. Nereden çıkacağız ama önce çıkışı bulmamız lazım.
The bar's got power, or had, and a kick-ass P A. Oh man, we're gonna make some noise!
Hop. Şimdi çıkıyoruz. Bakın burada paralar var. Paraları alırsak bunları oyunlarda. Gelin bakalım canlar. Bu arada bazı bölümlerde çok dikkatli hareket etmemiz lazım. Böyle yağmur gibi geliyorlar. Yani önemli olan herkese pataküte pataküte öldürmek değil arkadaşlar. Akıllıca hareket etmenizi öneririm ben. Bu arada botlar da bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. İşte silahınızı falan dikkatli şarj doldurmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar geliyorlar. Gel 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 gel. Gel. Tabii bazı bölümlerde bosslar da var dediğim gibi. Gelin bakalım gençler. Oy oy yavrum hadi bakalım.
Eyvah. Gel bakalım.
Let's go, Donnie.
Hadi bismillah. Hadi bakalım. E var mı başka delikanlı? Şarjörümüzü dolduralım. Şarjörümüz bitti, silahımızı. Şimdi bara gideceğiz. Keith'in barı. Nereden gireceğiz buraya? Bakalım şuradan herhalde. Evet, şurada bir kapım var. Yok, kapıyı nerede? Yani arabanın üzerinden atlayacağız belki de.
This way.
Hop. Selamun aleyküm. Dalalım bakalım içeriye. Evet, burada bizi zaten gösteriyor.
See that?
Need this.
Bir şeyler alalım. Müzik kutusunu çalıştır diyor. Türkçe olduğu için sıkıntı yok. Böyle çeşitli kutuları da açabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Silahlar oluyor. Başka şeyler oluyor. Bazıları daha iyi, bazıları daha kötü. Ben şu an almayacağım. Siz isterseniz alabilirsiniz oyunda artık keyfinize göre. Şimdi müzik kutumuz nerede? Buradan alabiliyor muyuz? Keskin nişan cephanesi gerek yok.
Sniper rifle.
Evet, bu bana oluyor. Evet, şurada altı metre bir şeyler diyor. Keskin nişancı bana ihtiyacım yok. Ee, heh, müzik kutusunu çalıştır. Bakalım çalıştırınca ne olacak?
Hatchet here.
Şimdi sürü gelecek burada arkadaşlar. İzleyelim bakalım sürüye. Hazır, hazır mıyız? Woohoo! Operation started.
Gonna be
Evet, sesi duydunuz.
Do this before I change my mind.
Eyvah eyvah, işte boss, boss geldi. Boss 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 boss. Keseriz bunların hepsini. Hadi hadi koçlar. Eyvah, patlayacak patlayacak. Bunlar patlıyor. Bunlar patlıyor. Dikkat. Oo, patladı. Bunlar da tehlikeli. Gel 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 gel. Woohoo! Eyvah, bir tane patlar patlar mı patlar. Dikkat edin. İndirin indirin. İndirin gençler. Heh. Tabii bu silah güzel ama bunun şarjörünün dolması falan. Gel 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 gel. Çılgın bir eğlence. Gerçekten çılgın bir eğlence. Gel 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 gel. Evet. Oo, patlar patlar patlar. İndirin bunu. İndirin indirin. Ha, bu yakınıza patlarsa arkadaşlar hacamat ediyor sizi. Oo, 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 oo. Bunu da indirin. Bunlar kafanızı gözünüzü yarıyorlar, öyle söyleyeyim. Şarjörüm bitti. Şarjörüm bitti. Hadi ekip. Hadi oğlum. Çabuk çabuk indir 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 indir. İndir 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 indir. İndir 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 indir. Çok güzel çok güzel. Gelin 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 gelin. Yağmur gibi geliyorlar. Gelin canlarım ya. Gelin gelin, sıkıntı yok. Ekip sağlam. Aha geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Hepsini indiriyoruz şu anda. Tabii bunlar bir hikaye var burada. Bir şey var. Ona göre oynuyoruz arkadaşlar. Patlatı kötü de değil yani. Bu bir mantığı var. Evet, şarjörümüzü doğru taktık. Of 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 of. Of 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 of.
I'm surrounded.
Azıcık biraz sopayla dalıyorum ben bunlara. Haydi bakalım. Koman yiğitler.
Looks like I got a tooth stuck in there.
Çıkalım mı buradan? Haydi koman yiğitler. Koman koman. Gelin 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 gelin. Woohoo! Woohoo!
Oo, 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 dayıya bak dayıya. Eyvah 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 eyvah.
Burns.
Patlayacak. Obo. İşte patladı ve hacamat etti bizi yalnız bunlar şimdi ya.
Here, let me help.
Bak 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 bu, bu geliyor. İndirin şunu, indirin indirin. İndirdik abicim, indirdik abicim. Tamam, çok güzel, sakin. Bakın bunlara böyle patlayınca böyle yeşil yeşil oluyor. Bunlara fazla yaklaşmamanız lazım.
I know.
Şimdi bunları bir sürelim bakalım kendimize.
No big deal.
Evet, kendimi iyileştiriyorum gördüğünüz gibi.
No big deal.
Bunlar önemli. Tamam, şimdi bunların şeyi geçti galiba. Evet. Olaylarımız geçti. Toplayabileceğimiz neler var? Boru bombası alalım mı? Yok, gerek yok. İhtiyacımız yokmuş. Keskin nişancıya da ihtiyacımız yok. Bunları alalım. Bunlara lazım olacak bize. Tabanca cephanesine ihtiyacımız yok. Şimdi son otobüs dolana kadar bekle diyor. Bakalım ne olacak? Böyle bir bölümü de oynamış olduk. Aa, burada da bir kutu varmış. Onu da açalım. Bunlardan bir şeyler çıkıyor. Güzel oluyor. Bunları mutlaka hani es geçmeyin arkadaşlar. Bakın fırsat buldukça bunları alın, doldurun. Çünkü bunlar sizin canlanmanızı ve hayatta kalmanızı sağlıyor. Şöyle at- atalım bir tane.
Got to patch myself up.
İsterseniz dediğim gibi arkadaşlarınızı da, ekipteki arkadaşları da bu aldığınız işte sargı beziydi bilmem ilaçtı falan canlandırabiliyorsunuz. Şimdi gidelim. Son otobüs dolana kadar dayan diyor. Dayandık herhalde, son otobüs doldu mu? Kimse gelen giden kalmadı yani. Şimdi bir gidelim bakalım. sıfır altı diyor. Bir yürüyelim bakalım. Burada birilerini herhalde kurtarmamız gerekiyor sanırsam. Genelde bu arabaların içinde de bir şeyler oluyor bu arada. Bakalım. Bu arada bu bölümü ben de ilk defa oynuyorum ve hani nelerle karşılaşabileceğimiz konusunda da çok bir net bir bilgim yok. Birilerini kurtarmamız lazım ama onu anlıyorum. yirmi sekiz metre diyor. yirmi yedi müzik kutusunu onar diyor. Ha, onar, onarmamız lazım. Aslında size bayağı şey yapıyor arkadaşlar. Onaralım. Şimdi onarınca bir daha gelecek herhalde bunlar. Evet.
Thanks.
Evet, geliyor arkadaşlar. altı kere bunlar gelecek mi artık öyle onu anlıyorum ama.
Let
Baba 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 go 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 go. Gelin gelin gelin. Akın akın gelin. Fark etmez kardeşler. Şarjörü dolduralım. Patlar patlar dikkat. Patlar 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 patlar. Patlar patlar dikkat edin. Dikkat edin gençler, bunlar çok feci patlıyor.
Şarjör dolduruyorum. Beni koruyun. Cover me. I'm reloading. Haydi gençler, indirin indirin indirin. Geliyorlar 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 geliyorlar.
Come on, Ollie!
O arkadaş geliyor geliyor, patlar patlar.
Me, Lord, my knee!
Patlar, dikkat edin.
Someone wants to get the bullets back in this gun!
Bakalım kardeş, sen neyin derdindesin bakalım. Sen gel bakalım şuraya. Gel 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 gel. Patlatırız. Fark etmez kardeş. Araca girmek için şuna basın diyor. Hadi atlayın gençler. Haydi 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 haydi. Çabuk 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 çabuk. Tam aksiyon ya. Tam aksiyon arkadaşlar. Tam aksiyon. Woohoo! Evet, bu bölümü de bitirdik. İlk defa canlı canlı bitirmiş oldum ben. Daha önce birkaç bölüm bitirmiştim. Bu bölümde gerçekten de heyecanlı oldu ve tamamlandı. Böyle bölümleri tamamlamanız gerekiyor. Ve bölümleri tamamladıkça arkadaşlar yeni maceralar sizleri beklemiş oluyor. Bu tekli bir moddu ama isterseniz bakın burada dört tane karakter var. Evangelo, Walker ve anne. Ben bir öbür seçmiştim. Bu biraz şeye benziyor. Ee, D C karakterlerinden vardı bir tane hanımefendi zopayla dolaşan. Harley Quinn'e benziyor. Evet, onu seçmiştim ben. İşte oyun da bu şekilde. Şimdi çıkalım oyundan. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Back four Blood isimli oyunu anlatmaya çalıştım. Monster Notebook katkılarıyla hazırladığımız Oyun Canavarı programımızın bu bölümünde sizlere Back four Blood isimli oyunu anlatmaya çalıştım. Eğlenceli, özellikle de arkadaşlarınızla oynadığınızda çılgın bir eğlence olabilecek bir oyun. Artı on sekiz bir oyun. iki yüz elli T L bir fiyatı var ama işte az önce videonun başında bahsettim. Xbox Game Pass aboneliğiniz varsa ücretsiz olarak hem P C'de hem de Xbox'ta oynayabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Onu bir denemenizi, özellikle arkadaşlarınızla eğlenmek istiyorsanız online olarak çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ve bir denemenizi öneririm. Ama söylediğim gibi artı on sekiz bir oyun. Oyunla ilgili merak ettikleriniz varsa yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizleri aynı zamanda Instagram, Twitter, Facebook gibi sosyal ağları takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda, aynı zamanda, aynı zamanda arkadaşlar teknolojioku nokta com adresine hepinizi bekliyoruz. Orada da çok güzel haberlerimiz, içeriklerimiz oluyor. Bu tarz videoları da yine aynı zamanda teknolojioku nokta com adresimizde de görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.